Ki iktidara koşar adım yürüyoruz. İktidar da bir o kadar koşar adım bize geliyor. Peki biz iktidara gelirsek ne yapacağız? Vatandaş bizi niye seçsin? Millet İttifakı'na neden oy versin? CHP'ye, İyi Parti'ye ya da neden oy versin de biz ülkeyi daha iyi yönetelim? Biz diyoruz ki bakın, şimdi Sayın Bakanım da hekim kökenli, tıp kökenli olduğu için beni daha iyi anlayacaktır. Önce teşhis koymak lazım hastalığa. Biz hastalığa teşhis koymaktan aciziz bu ülkede. Başı ağrıyor, baş ağrısı ağrı kesici veriyor. Hayır kardeşim. Burada eğer baş ağrısının sebebi tümörse ameliyat edeceksin. Sinüzitse antibiyotik vereceksin. Ekonomik sorunların da esas nedenini bulmak lazım. Ekonomik sorun var, dolar sürelim. Ekonomik sorun var, işletme haklarını limanların 50 sene daha öteleyelim, verelim. Hayır, bu çözüm değil.
Size göre çözüm ne?
Bize göre çözüm şudur. Bize göre öncelikle bu ülkede hukukun üstünlüğünü sağlamak zorundasınız. Bakın demin birazcık milliyetçi damarı olan insanın ar edeceği bir şey söyledi Sayın Bakan. Yani mesela Türk milliyetçisi olsun, Atatürk milliyetçisi, yani kendine ne derse desin ya, milletini, vatanını şu kadar seven bir insanın hicap duyacağı, utanacağı bir şey söyledi. Dedi ki arkadaş benim ülkeme yatırım yapıyorlar. Bir ihtilaf durumunda buradaki mahkemeleri kimse önemsemiyor. Londra mahkemelerini öneriyorlar. Evet önerebilir elin gavuru, bana ne? Önerebilir. Ben nasıl kabul ederim bunu bir hükümet olarak? Kabul ettiler. Hukukun üstünlüğünün olmadığını herkes biliyor. O yüzden buraya yatırım gelmiyor. Hukukun üstünlüğünü. İki, biz parayı komşularımızdan kazanırız Buket Hanım. Yani biz Avustralya'ya da ihracat yapsak çok mutlu oluruz. Biz efendim Makedonya'ya da ihracat çok mutlu oluruz. Ama biz esas ticareti komşularımızla yapacağız. O yüzden bizim yapacağımız en önemli iş mutlaka komşularımızla iyi geçinmek olmalıdır, olacaktır. O yüzden biz o istiyoruz. Dış politikada da mutlaka tutarlı olacağız. En önemli şey, demokrasi olmadan hiçbir ekonomi bugüne kadar güçlenmemiştir. Bakın bunlar zannediyorlar ki parayı parayla güçlendirecekler. Arkadaş, senin ülkende demokrasi yoksa, senin ülkende can ve mal güvenliği yok ise, ki bunun adı demokrasidir, hukukun üstünlüğüdür. Bunlar yok ise ekonomin asla düzelmez. Benim ülkemde insan haklarına saygı eğer yok ise, insanlar gereksiz yere mahkemelerde sürünüyorsa burada ekonomi düzelmez.
Demirtaş gibi değil mi?
Çok önemli şey, çok önemli şey.
Sanıyorum noktalıyorsunuz değil mi?
Evet, kamu hesapları, denetim, her şey şeffaf olmalı. Yani ben ödediğim her kör kuruş verginin hesabını görmeliyim. İsrafa son vermelisiniz. Arkadaş güven ya, millet açken sen sarayda her gün her gün 10 milyon lira para yememelisin ya. Bu 10 milyon lira benim ekonomi düzeltmeyebilir ama benim moralmen çökertir vatandaşı. Evet, 10 milyon lira nedir ki ya, elinin artığı tırnağa attığın tırnak değil diyebilirsiniz. 10 milyon lira, 10 milyon lira asgari ücretin yani 4200 lira olduğu bir yerde her gün 10 milyon lira o parayda, o sarayda para harcanıyor. Ekonomiye katkısı çok düşük olabilir ama moral şeyi çok kötüdür. Biz bunların hepsini kaldırmak üzere vatandaştan oy istiyoruz. Diyoruz ki bu ekonomi düzelir. Ama önce bu ekonomiden nemalananları açığa çıkarıp hortumlarını keseceğiz ve ülkemizi demokrasiyle, insan haklarına saygıyla, barışçı bir dış politikayla yönetme eğilimini dahi göstersek. Bakın bu söylediklerim uzun zaman alıcı işler. Ama bu eğilimi dahi gösterdiğiniz zaman o zaman dolar da edeplenir, o zaman yatırım da artar, o zaman insanlar da daha müreffeh bir duruma gelir. Biz bunları vaat ediyoruz, biz bunları öneriyoruz. Bunların doğru olduğu defalarca ispatlandı. Az önceki sohbette de söyledim. Costa Rica diye bir küçücük ülke var. İnsanlar bir araya geldiler. Orada da etnik çatışmalar var, orada da terör vardı, orada da bir sürü problem vardı. Costa Rica'daki insan dediler ki ya biz deli miyiz ya? Biz paramızı niye silahlara veriyoruz? Deli miyiz biz ya? Oturun şu masaya dediler ya. Bu Costa Rica herkesin Costa Rica'sı olsun. Ve şu anda 10 yıllardır Dünya Mutluluk Endeksinde ya birinci ya ikincidir. Şimdi biz bunu niye yapmayalım?
Hocam buraya siz cevap vermeniz gerek.
Biz bunu niye yapmayalım? Ya biz deli değiliz. Bu ülkede yaşayan AK Partilinin de benim kadar hakkı var, benim de MHP'li kadar hakkım var. Biz şu masa etraflarında bu sorunları çözeriz. Demin Rahim Bey dedi ki efendim biz muhalefetin de dediklerini dikkate almak zorundayız. Evet haklısınız, almak zorunda iktidar. Almıyor kardeşim, almıyor.